Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni gelmiş olan küresel turnuvayı oynayacağız. Şu an 5'e 0 gidiyorum. Böyle düşük galibiyetten normalde başlamazdım ama size deste tavsiye etmek için belki aranızda hemen ilk gün oynamak isteyenleriniz olacaktır. Ben kendim böyle bir deste tercih ettim. Şu anlık tabii ki ileride değişebilir. Ama rahatça 12 ve 20 galibiyete kadar götürebileceğini düşünüyorum. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bunun yanı sıra ekstra olarak böyle bir Mega Şövalye destesi. Zaten kupada da bunu kullanıyorum şu anda. Büyük mücadeleyle aynı mantık olduğu için özel bir mod yok. O yüzden en çok oynanan ve en iş yapan desteleri seçtim sizin için. İkinci olarak böyle bir madencili Tesla destesi. Tam savunma destesi aslında bu. Yine tercih edilebilir ama rahat 20 galibiyete kadar gelebilirsiniz. Böyle bir elektro dev destesi kupada kullanan çok fazla kişi var. Ben henüz denemedim ama illaki iş yapacaktır. Sizin keyfinize göre deneyebilirsiniz. Böyle bir muhafız destesi çok sağlam bir deste. İstiyorsanız kullanabilirsiniz. Son olarak da bu. En son Morton'la kapıştığımda bunu kullanıyordu. Gayet sağlam bir deste. Hadi savaşlarımıza geçelim. Japon bir arkadaş sanırım. Aslında son günlerde girmek daha mantıklı ama ilk günde rahatça 12 galibiyet yapabilirsiniz. Şöyle iskeletleri hissettim sanki. Ama burada da böyle başlamak bilemedim. Dediğim gibi ilk gün tabii ki oynanabilir ama sanki son günlerde oynamak daha avantajlıdır. Rakiplerin neredeyse çoğu oynar. Sonra böyle kötü rakipler kalır. Yarasaları da atınca aklıma direkt Mega Şövalye destesi geldi ama şu büyüsüz olan belki olabilir. Evet, bence o Prens de var çünkü orada. Şöyle iskeleti üstüne atalım. Arkada bir tomruk. Tamam, buna rahat antiyiz. Elinde büyüsü yok. Kartlarımızı öldüremiyor. Bir tek köprüde Mega Şövalye atabilir. Yine de erken bir kraliyet devi hata yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Şimdi riske atmayalım. Erken alınan bir yenilgi çok kötü olabiliyor. Onu şöyle atlattıralım. Hayalet o darta vurursa çok güzel. Tamam, rahat erittik. İskelet ordusu atabilir ama gerçi atsa da bırakacağım çünkü fıçısı var.
Tamam, şimdi bir atak deneyebiliriz. Çünkü elinde Mega Şövalyesi yok. İskelet ordusu atarsa da tomruğumuz var. Çok güzel. Balıkçı da kuleye giderse ona da bir alev. Tamam, güzel yakaladık. Şimdi sadece arkada savunsak bile kazanamaz zaten. Atak yapmanın bir mantığı yok. Sağlam geliyor gibi ama yok, öldüremez herhalde. Tamam, yeteneğine de bastım. Güzel. Destemiz zaten gayet hızlı dönüyor. 3.1 ortalaması var. Sağlam antiyiz buna. İyi oyundu. Hemen diğer maça geçelim. Aslında diğer desteleri de deneyebilirdim ama son iki belki devam ederken diğerlerini de deneyebilirim. Önerdiğim desteleri. Kanka emoji attın ama Pekka, tamam biz de tersten de alalım. Hadi bakalım kim sağ çıkarsa. Bir şey daha atacak mısın oraya? Ona bir tomruk atabiliriz. Minyon da varmış. Tamam, şöyle Kraliçe, onu da iskeletle çekeriz Pekka'yı. O Kare Prens güzel, son anda vurmadı. Yeteneğine de bastım. O cadı biraz vuracak ama yapacak bir şey yok. Hasarda eşitleneceğiz sanırım. Öne de geçti ama tamam. Sıkıntı yok. Yeteneğine tekrar bastım. Tamam, aldık orayı. Destesi biraz garip. Çok da mantıklı oynamıyor. Bunu yeneriz sanırım. Pekka'yı arkadan atarsan Kraliyet Devi deneyebilirim ama yok, biraz önden attığı için savunacağım. Sanırım büyüsü yok. Varsa da ne olabilir bilmiyorum. Kendi zehir varmış. Kendi kafasına göre yaptığı bir deste sanırım. Bombacı, büyücü falan çünkü pek bir bağdaştıramadım.
Şöyle bir şey deneyelim. Balıkçıyı da aynı anda. Pekka'sı döndü ama tamam, bayağı sağlam vurduk. Aleve gidiyor hatta herhalde. Yeteneğine bastım. Tam büyücü hatta da güzel oldu. Tamam, bir kraliyet devi atıp kuleyi alalım. Şöyle de bir tane balıkçı. Kara Prens arkaya döndü. Tamam, o zehrin hiçbir mantığı yok zaten. Şöyle yeteneğine de bastım. Güzel bir maçtı. Kolay bir maçtı. Rakip biraz düşük kupadan sanırım. Güzel. Eline sağlık. Son bir maç daha yapsak yeter sanırım. Şöyle ödülleri alalım. Çünkü yüklenmesi de bayağı uzun süreceği için akşama yetiştirmeye çalışacağım. Adı biraz garip. Bakalım destesi de garip mi? Şöyle ruhla başlayalım. Dev iskelet. Fazla kullananı görmedim. Belki direkt aklıma şey geliyor. Klonlu olan deste geliyor. Ama belli olmaz. Şöyle yeteneğine bastım. Mega Şövalye mi? Evet, isminin garip olmasından zaten mesajı almıştık. Hem dev iskelet hem de Mega Şövalye bayağı mantıklı. Şöyle. Ama güzel savunduk. Bir de ruh. Tamam, kaç iksir attı oraya. Sadece çarpmayla vurabildi. Biraz gergin bir arkadaş sanırım. Şöyle tomruk çevirelim. Şimdi balıkçıyla başlayacağım. Kraliyet devi atsam neyle savunur veya 6 iksir her türlü savunacağı için arkada kart biriktirecek. Bizi zarara sokabilir. O yüzden riske atmıyorum.
Yoksa onun arkasında Mega Şövalye'yi de atar. Şimdi kraliçesi de varmış. Yeteneğine bastım. Şöyle bir de alev atabiliriz oraya. Ama tabii oduncuyu ıskaladık. Arkadaki de almayacak sanırım. Tamam, oraya bir balıkçı. Aslında tomruk daha mantıklı olabilirdi ama neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle önden bir hemen deneyelim. Belki soldan Mega Şövalye atar diye denedim ama cadı attı. Tamam. Aleve gerek yok çünkü biraz bekleyeceğim. Kart atabilir başka. Şöyle ortaya çekelim. Kanka öyle bir oyun tarzın var ki bizi bayağı oyalayacak gibi duruyorsun ama umarım bir hata yaparsın da. Şu Mega Şövalye mantığını bir hala anlamadım. Bir de ruh. Bir de tersten geliyor. Yalnız bir hatamızı affetmez. Yeteneğine bastım. Evet, bu sinir bozucu zaten. Durmadan düşünmeden saldırıyor. Biz de sürekli savunmak zorunda kalıyoruz. Tamam, oraya mecburen hayalet atmaya gerek kalmadı gerçi. Güzel, şu ana kadar vuramadı. Tamam, kraliçeyi de şöyle atalım. Sen de dev iskeleti aynen yapıştır. Yeteneğine bastım. O yeteneğini de çok kötü kullanıyor ama farkında mı bilmiyorum. Şöyle bir de kale devi diyecektim de Mega Şövalye niye öyle attın? Kanka 6000 kupalardaki oyuncuların vücut bulmuş hali gibisin. Cidden çok garip bir oyun tarzın var. Yani hem de iş yapmıyor. Sadece savundurtma adına bir şeyler yapıyor. Bizi 6 dakika oyalayacak. Şöyle tutalım onu. Allah'ım, yeteneği basışa bak. Mega Şövalye de düşünmeden atıyor. Tamam, şu an biraz tehlikeli olabilir aslında. Bir klonu olsaymış aslında sağlam gelebilirmiş.
Şu an eline ne gelirse spamlıyor. Gerçi biz de öyle yapıyoruz ama biz daha mantıklı spamlıyoruz. Şöyle bir de kraliçe. Yolla yapıştır. Dolduğu anda köprüden at. Güzel taktik. Ama tutmadı tabii ki. Güzel. Dediğim gibi 6 dakika boşuna oyaladı bizi. Videonun süresini uzattı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir de sinirleniyor garibim. Böyle rakip mi yenebilirsin? Sen biraz daha mantıklı bir desteğe geçiş yapsan. Şu ödülü de alalım. Şu an 8'e 0 gidiyoruz. Ben sonraki videoların başında 15'e kadar gelirim sanırım. Veya 20'den başlarım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şu dev sandığı da açalım. Orada duruyor öyle. Klon çöp. Tamam, sonraki videolarda görüşmek üzere.